Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ülkelerin başkentlerini bulmaca oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu Fransa. Paris Fransa'nın başkenti. Yes, bir de bir. İkincisi Bakü, Azerbaycan. Doğru. Amsterdam, Hollanda. Dördüncüsü Madrid, İspanya. Çok kolaylar. Evet. Brüksel, Belçika. Bel Yunanistan, Bulgaristan, gel gel Belçika. O, o nasıl bir şarkıydı ya? Yunanistan, Bulgaristan, Belçika, Çika, Çika. Öyleydi herhalde. <clears throat> Birazcık sesim kısık arkadaşlar. Kiev, Ukrayna. Yedincisi Berlin, Almanya. Arkadaşlar İtalya'nın başkenti neresiydi ya? Unuttum ben onu. Doha, Meksika, ay Katar. Katar, Katar. Karıştırdım. Katar böyle güzel bir ülke miydi ya? Katar sen böyle miydin?
Buenos Aires. Arjantin. Aires diyor yani Arjantin. Öyle kafadan bir şey uydurdum. Lan ileri sardı. Dur onun cevap. Arkadaşlar bir dakika durduk yere ileri sar sardı. Bakalım doğru mu? Yes, doğru. Kahire. Mısır. Mısır. Doğru mu? Doğru. on bir. Bangkok. Bu Tayland. Tayland çünkü ya. Böyle Japonlara benziyorlar ya Tayland. Ama ülke çok güzel ha. Arkadaşlar şu ana kadar hiç yanlış bilmedim. Kabil. Afganistan. Doğru. Santo Domingo, Dominik Cumhuriyeti. Yes. on, on üçte on üç. Saraybosna. Bosna Hersek. Saraybosna diyor. Saraybosna, Bosna Hersek. Arkadaşlar sanırım kardeşim uyandı. Erva uyandın mı? Yan, yanıma gel. Tahran, İran. Buradayım. İran diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim de yanıma gelsin. Gel.
Fotoğraf mı çekiyoruz?
Yok. İslamabad hangi şehir? Dur, hangi şehrin başkenti? Arkadaşlar hangisi Erva? Ben A dedim. Tunus.
Ben B dedim.
Erva bildi. Arkadaşlar vallahi Erva bildi. Atina. Ben C dedim. Sen de D mi dedin? Bakalım.
Üç, iki, bir, sıfır.
Ben bildim.
Hı hı.
Arva bildi arkadaşlar ama. Tosuncu.
<laughs> Aa, dur, dur.
Tiran.
E.
Ben Irak diyorum.
Irak hangisi?
A. Ben A dedim.
Ben, ben B.
Erva B dedi. Erva yine bildi. Sen yine bildin.
<laughs>
Seni, seni gıdıklayayım mı? Dur dur geldi geldi.
A.
Ben de A diyorum.
A, A hangisi?
İlk baştaki.
Bu.
Bakalım. Yes doğru.
Ne?
Sen de doğru doğru bildin. Ben de doğru bildim.
Ha, A, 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 sen bas, sen
Moskova. Hadi ben D dedim. Sen de B mi dedin?
C.
Ben D dedim.
Ben C.
Sen bunu hayatta bilemezsin.
C.
Bilemedin. Ha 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 bilemedin.
C.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı
bildirimleri açmayı.
unutmayın. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.